Karanlıkta bir şey göremiyorum. Siz beni görebiliyor musunuz? Arkadaşlar, bir daha ışığı açacağım. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LPSLO TV'den Boncuk. Bugün sizlerle birlikte canlı ders sınavı çıkacağız. İyi seyirler. Başlıyoruz. Kanka seni özlemiştim. Neyse kızım, kamera açıldı. Özlemişsin kanka, çok özlemişsin. Hatta çok. Evet çocuklar, kitaplarınızı açın. Bu sabah derse girmek istemeyen biri. Sana ne be? Ve dersini yapar. Oh şükür bitti ders ya. Anne can dersimiz bitti. İyi kızım. Şimdi kardeşin Yama. Aa! Please. Aa! Ay. Sen de yaparsın. Sen de, sen de. Sen misin misafirimizsin. Tamam o zaman. Kızım sen benim telefonumdan gir, sen de bilgisayardan gir. Tamam. Neyse ben birazcık uyuyacağım. Neyse. Günaydın hocam. Evet çocuklar, fen bilgisi kitaplarınızı açın. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Ve onlar da dersini bitirirler. Bizimki de bitti. Tamam kızım. Din don, din don. Ne geldi? Kızım, oğlum. Kızım gel hadi. Geliyorum anne. Canım oğlum benim, oğlum benim. Seni çok özledim. Hadi gel evimize gidelim. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ben LPS TV'den Nutella. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like kısmına ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.